Maaşlar ufalıyor porsiyonları. Yani maaşını alabilecek bir şey kalmadı. Bunu da çözüm de yani özel emeklilik yaptıralım mı? Başka bir şey mi yaptıralım? Yani bu maaş da belli ki artmayacak. Her geçen gün enflasyon karşısında eriyecek gibi gözüküyor.
Murat, bireysel emeklilik diyorsan özel emeklilik. Ben insanlara şunu söylüyorum. Bireysel emeklilik şirketine gittiğinde hangi şirket olursun? on sekiz tane şirket var.
Hı hı.
Orada çalışanların maaşlarını kim ödüyor diyor soruyorum. Bir binası var, o binanın kirasını kim ödüyor diye soruyorum. Eğer birileri o çalışanlara maaş veriyorsa bedavadan kuyudan çekerek veya binasının kirasını ödüyorsa bireysel emekliliğe git diyorum. Biraz bireysel emeklilik tarafına girmek istersen girerim. Çok iyi girerim orada.
Biraz gir abi. Çok çok uzun girme de yani bireysel emeklilik yapayım mı mesela ben?
Tamam. Tamam. Şimdi kanunun adı şu. Bireysel Emeklilik ve Yatırım Danışmanlığı Kanunu. Kanun tam adı bu. Oradaki emeklilik kelimesini çek. Bireysel Yatırım Danışmanlığı Kanunu. Yani benim param var. Ayda üç yüz lira, beş yüz lira, bin lira biriktiriyorum. Bunu nerede yatırayım? Döviz mi, altın mı, faiz mi veya başka yatırım araçları neyse diye soracak kadar aptalsan bireysel emeklilik şirketine git.
Sen önermiyorsun.
Değil. Şimdi şöyle, kural şu. elli altı yaşına geleceksin. En az on beş yıl bireysel emeklilik şirketine para ödeyeceksin. Ben seni emekli ederim diyor. Tamam. Bana kaç para maaş vereceksin? Soru şu. Ne zaman ölmeyi düşünüyorsun? Çok basit bak soru. Ne zaman ölmeyi düşünüyorsun? Şu şundan. on beş yıl boyunca yüz bin lira para biriktirmişim, ana para.
Tamam.
Yaşım da elli altıya geldi. yüz bin lira da bunun neması olmuş. Faizi neyse işte artık iki yüz bin lira olmuş.
Ha, tamam.
Diyor ki Murat Muratoğlu, burada yüz bin lira ana param var. yüz bin lira da neması var. Al bu iki yüz bin lirayı. Ne sen beni gör ne ben seni gör. Bu emeklilik mi?
E, ma- istersen maaş bağlayabiliyorsun ama
Hayır. Bağlarım diyor. Ama bana ölüm yaşını söyle diyor. elli altı yaşındasın.
o yıla
Kaç yaşında öleceksin? doksan. He, demek ki o zaman otuz dört yıla bölüyorum bu iki yüz bin lirayı. otuz dört yıl boyunca bu iki yüz bin lirayı sana ayda iki bin lira iki bin lira ödeyeceğim diyor. Eğer
O da hiç. Evet.
onunla geçinemezsin de o doksan yaşından önce ölürsen ben karlıyım diyor. doksan yaşından sonra ölürsen sen karlısın diyor.
Evet.
Ve bu mesela Türkiye'de on sekiz tane bireysel emeklilik şirketi var.
Evet.
iki bin yirmi Kasım ayında hazine ömür boyu emeklilik sistemi geçebilirsiniz diye bir düzenleme yayınladı.
Aha.
O düzenleme diyordu ki kadınların ölüm yaşını doksan beş alın. Özür dilerim seksen beş alın. Erkeklerin ölüm yaşını seksen üç alın. Ona göre bireysel emeklilik şirketleri ömür boyu maaşlarına geçsinler dedi. Bak on sekiz tane bireysel emeklilik şirketinden bir tanesi geçmedi. Çünkü dediler ki ölüm yaşı doksan dokuz olsun dediler.
Vay arkadaş.
Çünkü doksan, elli altı yaşındaki parayı doksan dokuz yaşına kadar böleceğim.
Türkiye'de
doksan dokuzdan önce ölürse banka kararlı olacak. Şirket kararlı olacak. doksan dokuzdan sonra ölürsem ben kararlı olacağım. Kaç kişi doksan dokuzu görmüş? Yine bir örnek, bir
hakikaten ha. E yani o zaman herkes şey yani biriktirmek için bütün parayı almalı diye yani dayatılıyor belli ki. Çünkü bu akla yatar bir maaş sistemi değil.
tamam, ben en son çalıştığım gazetede bireysel emeklilik gerçekleri diye beş gün bir yazı yayınladım. Bu yayın sırasında bu on sekiz bireysel emeklilik şirketinin bir dernekleri var. O dernekleri beni çağırdılar. Masada on sekiz tane şirketin genel müdürü vardı. Dediler ki bana, bir daha lütfen bireysel emeklilik konusunda kötü bir yazı yazma. İyi şey, iyi yanlarını da yaz dediler. Dedim ki iyi yanlarını zaten siz reklamlarda anlatıyorsunuz. Ben de kötü yanlarını, kötü demeyeyim de sistemi anlatayım, izin verin dedim. Yok dediler. Anlatma. Hepimiz yıl iki bin on beş yılı. Dediler ki hepimiz sana ayda bin T L bireysel emeklilik hesabı açacağız. Sen para yatırma. Ama sakın bu konuda bir daha haber yapma dediler. Ve ben o masadan kalktım gittim.
Enteresan. Yalnız benim kanal gördüğün kadar ne kadar demokratik abi. Ayda sana beş bin yatıracağım. Bu konuyu bir daha açmayalım Ali abi.
bin liradan on sekiz bin lira. Şimdiki parayla.
İyi parayı. Her ay.
iki bin, evet iki bin on beş yılında aylık bin lira da on sekiz bin lira da iyi paraydı.
Bireysel emeklilik müdürleri bakın ben de buradayım. Yani bize de bir teklifle gelin gözünüzü seveyim. Devam et abi.
Bir, bir hatıramı da anlatayım. Ben o bireysel emeklilik yazısı yazdıktan sonra Hazine Müsteşarlığı beni savcılığa şikayet etmiş. Hani bankacılık kanunun otuz beşinci maddesi var. Bankalar hakkında, sigorta şirketleri hakkında ama isim vererek e, yanıltıcı bilgi veremezsin diye.
Aha.
Veya kötü bilgi veremezsin diye.
Tamam.
Beni o zaman Çağlayan yoktu. Fatih'teki savcılığa çağırdılar, gittim. Savcı dedi ki bana, ben de bireysel emeklilik müşterisiyim ve elli altı yaşında emekli olacağım. Ayda şu kadar alacağım dedim. Affedersin ne alırsın dedim. İstiyorsan ara dedim şimdi şirketi. Sor dedim. Benim dediğim gibi mi onların dediği gibi mi diye. Sordu. Ali Bey dedi senin dediğin gibi işte dedi. Ben yanıldım. Senden bir isteğim var dedi. Şimdi Fatih Savcılığında yaklaşık elli tane hakim ve savcıyız. Konferans salonumuz var. Bu konuyu bize anlatır mısınız dedi. Ben gittim konuyu tüm detaylarını anlattım. Ne bekliyorlar, ne olacak diye. Ve elli tane hakim ve savcıyı bireysel emeklilik sisteminden kurtardım.
Ertesi gün yazımın başlığı şuydu. Hazine bir defa istiyorum, bir daha beni savcılığa verin. En azından bu sefer beş yüz tane hakim ve savcıyı bireysel emekten kurtarayım diye. Çünkü gerçekleri istemiyorlar.
Yani
Diyorlar ki bireysel emekliliğe gelin. Bir şey soracağım Murat. Bir şey çok güzel olsa, harika bir şey olsa adına zorunlu bireysel emeklilik der miyiz?
Heh.
Zorunlu. Yani seve seve bireysel emeklilik.
Vay arkadaş ya.